Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar aklınızdaki kişilere niyet edebilirsiniz. Aklınızdaki kişiler bakalım sizinle ilgili ne yapmayı planlıyorlar? Nasıl bir karar aldılar? Sizinle ilgili düşünceleri nedir ona bakacağım. Ama önce sizden bağımsız bir şekilde şu an onun ruh haline bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi şu anki ruh halinde nasıl bir enerji içinde? Arkadaşlar videomu beğenip yorum yapabilirsiniz. Enerjime dahil olabilirsiniz. Videomu yorum yapan, enerjime dahil olan arkadaşlarım için niyetliyorum. Bilginiz olsun. Aklınızdaki kişi bir karar almış ve bu kararla birlikte de güçlenmeyi hedeflemiş, güçlenmeyi istemiş ama burada maalesef aklımızdaki kişiler yıkımla sonuçlandırmış ve burada istediği boyutta bir türlü olmamış gibi gözüküyor. Çok güçlenmeyi düşünürken ya da çok güçleneceğini düşünürken maalesef burada bir sıkıntılı süreçten geçiyor gibi gözüküyor. Aklımızdaki kişinin yani mevcuttaki durumu yeni başlama enerjisiyle birlikte üzerine gelen yüklerden kurtulma ve burada güçlü birinden de destek almaya niyetlenmiş. Fakat o destek alma durumu da onun hayatında çok hani net olarak gelmiyor. Yük altında olduğu için biraz bir şeyleri gizlemiş bir enerjide, birazcık böyle gizemli takılabilir ya da anne, abla, eş, kardeş sıkıntısıyla birlikte daha çok yük almış bir enerjiyi anlatıyor bize. Aklımızdaki kişi oldukça karamsar baktığı bir süreçten geçiyor. Yük altında yeni başlangıçlar istiyor ama bunu bir türlü başaramıyor gibi gözüküyor. Şimdi sizinle ilgili durum düşüncesine bakacağım. Aklınızdaki kişinin sizlerle ilgili anlık enerjisinde neler var, neler yaşanabilir, neler mümkün. Aklınızdaki kişi birazcık dengesiz davranışlar sergiliyor, bilginiz olsun. Ve burada baktığımızda aklınızdaki kişi şu anlık enerjisinde sizinle bir yüzleşmeye hazırlanma enerjisinde. Diyor ki hani yüzleşmem lazım seninle, artık hani bir şeyleri netleştirmem lazım. Yaşamış olduğumuz durumdan rahatsız oldum. Yaşamış olduğumuz Kırgınlık, küskünlükten rahatsız oldum dedi. Senin beni çok sevdiğini, bana çok değer verdiğini biliyorum. Ve ben seninle birlikte aynı çatı altında, aynı ortamda, aynı alanda olmak istiyorum ve bunun için bir şeyler yıkılacak hayatımdan dedi. Ve ben seninle tamamlanmak istiyorum. Arada uzaklık mesafesi varsa bu kişi size bir adımla gelecek gibi. Fakat diyor ki elim kolum bağlı, nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Çünkü burada aklımızdaki kişinin hem sevgi olarak hani yükseldiği bir enerjide hem de burada bazı konularda netleşemediği gözükmekte. Şu anlık baktığımızda aklımızdaki kişiler birazcık hani hem kaybettiklerine odaklı hem de ilişkiyi toparlamak adına ama geçmişte size karşı da oldukça böyle cimri davranmış, hak ettiklerinizi vermemiş bir enerji söz konusu. Diyor ki burada aklınızdaki kişi sizinle ilgili tekrardan bir bütünleşmek istiyor. Tekrardan uyumu kazanmak istiyor. Çünkü burada en derin bilinç altında diyor ki hani bu yaşamış olduğumuz durum, yaşamış olduğumuz sıkıntılar benden kaynaklı oldu. Ben hani sana sıkıntılar yarattım. Ben seni üzdüm, ben seni kırdım. Ben bunun farkındayım. Sana çok acılar yaşattım, derin acılar yaşattım ve ben bunların hepsini biliyorum dedi. Ama şöyle baktığımızda aklımızdaki kişiler oldukça hani dengesiz bir şekilde davranıyor. Evet, bir seviyor, bir duygusunu gizliyor, bir yıkımdan geçmek istiyor ve burada tekrar bir yıkım. Aranızda bir şeyler yıkılacak ve tekrardan yeni baştan, sil baştan bir şeyler aranızda hareketlenebilir. Çünkü burada diyor ki aklımızdaki kişi uzun zamandan beri, yoğun bir zamandan beri bir sessizlik enerjisi içinde ve bu sessizlikle birlikte yalnızlığı çok yüksek olarak geldi. Aklımızdaki kişiler birazcık böyle sizinle ilgili bir şeyleri netleştirmek istiyor. Eğer arada iletişim yoksa aranızdaki iletişimi hani kuvvetlendirmek istiyor. Çünkü burada sizinle aile olmak isteyen, sizinle birleşmek isteyen, sizinle bütünleşmek isteyen bir enerjisi söz konusu. Ama şöyle yıkılması gereken durumlar var burada. Karşımızdaki insan bir şeyler yıktıktan sonra sana hak ettiğin adımlarla gelebilir. Bir özür dileyecek gibi gözüküyor burada. Aklımızdaki kişi özürle gelecek. Hani seninle tekrar birleşmek için bir özür dileyecek gibi gözüküyor. Çünkü diyor ki ben kaybetmek istemiyorum. Yoğun bir şekilde korkuları olan bir insan. Ama burada kaybetmekle ilgili korkuları var. Sizi kaybetmekle yani ilgili korku yaşadığını söylüyor burada. Daha çok burada ilişkide böyle sizinle ilgili bir şeyler böyle hani belirsizlikte kalmış olabilir. Hak ettiğiniz adımları alamamış olabilirsiniz geçmişte. Size karşı çünkü cimri davranmış bir karakteri anlattı bize. Ve şimdi diyor ki sana ben bir adımla geleceğim ama çok korkuyorum. Ya beni reddedersen ya hayır dersen diyor.
Çünkü burada seninle ilgili birçok şey, yani birçok hayali var. Birçok şeyi hani hayatına aktarmak istiyor ama şöyle diyor. Daha çok burada seninle ilgili ev, hani hane, yuva, seni hayatında tamamlanacak böyle bir insan olarak hani değerlendiriyor. Ve bu yüzden diyor ki hani sana bir adımla gelecek ve bu adımla birlikte senin yaşamış olduğun bütün sıkıntılar sonlanacak. Çünkü aklımızdaki kişi gerçekten hani yapmış olduğu her davranışa uyanmış böyle bir karakter. Ama hala da bazı konularda da yük almaktan ya da istenen boyutta hareket etmekten kaçabilir, bilginiz olsun. İlişki içindeyken size hak ettiğiniz adımları vermeyebilir. Ama şöyle bir kısım için, özellikle büyük bir kısım için, yani bu küçük böyle bir kesim için hani burayı almayacağım arkadaşlar. Büyük bir kesim için aklınızdaki kişi sizinle bir aile olma derdinde, sizinle bir yuva derdinde, sizinle bir mutlu çatı derdinde. Çünkü diyor ki hani beni sadece sen anlayabilirsin. Beni sadece sen hani yönlendirebilirsin. Sen bana hani iyi gelebilirsin. Başka hiç kimse bana iyi gelemez. Kimse bana karşı hani istediğim adımlarla gelemiyor. Ben seninle aslında burada bütünleşmiş bir enerjideyim. Ve burada ben seni gerçekten hani yoğun bir şekilde hani özledim, seviyorum. Yani buluşmak istiyorum. Yani karşılıklı sevginin olduğunu söyledi burada. Bir de aşk kartlarından seçelim arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi gerçekten aranızdaki sevginin gerçek olduğunu ve senin onu gerçekten sevdiğini ve burada seninle bütünleşmek istediğini söyledi. Büyük bir kısım için arkadaşlar aklınızdaki kişilerle birlikte bir hani evlilik kararıyla karşınıza çıkabilecek bir enerji söz konusu ya da oturup konuşup burada evlilik kararı alabilecek hani büyük bir kesim var gibi. Çünkü diyor ki burada kartlar bize yaşamış olduğun durum, yaşamış olduğun hani yaşamış olduğun her konuda aslında burada sevgi varken hani sıkıntılar yaşıyorsunuz ve burada diyor ki karşılıklı sevgi var. Yani gerçek bir aşk, karşılıklı bir sevgi ve burada hani hak ettiğini alabilecek bir adım. Karşılaşacaksınız, karşı karşıya gelip burada bir görüşmeden sonra ilişkiniz tekrardan hareketlenecek ve burada diyor ki ilişkideki sorunlar tamamen bitecek ve karşındaki insana sen tekrardan bir şans vereceksin. Ve burada diyor ki bir de geçmişi geçmişe bırak. Hani şöyle diyor, geçmiş enerjisini çok hani fazla gündemimize getirmeyelim arkadaşlar. Çünkü aklımızdaki kişiler zaten yapmış olduğu hataların farkındalığını kazanmışlar. Artık bu saatten sonra da geçmişi de çok böyle hani önemsemek ya da geçmişi de çok böyle düşünmek hani size fazla bir şey kazandıracak gibi gözükmüyor. Yıkımdan geçeceksiniz. Bu yıkım ilişkinin değişimi ve dönüşümü olarak gözüküyor.
Karşılıklı sevgi olduğu gözükmekte. Geçmişte size karşı oldukça cimri davranan karakter şimdi sizin değerinizi anlamış ve size gerçekten evlilik teklifiyle gelecek bir kısım, büyük bir kesim o şekilde bir evlilik teklifiyle gelecek gibi gözüküyor. Çünkü en derin bilinçaltında korkuları var. Korkuları gerçek aşkı, gerçek sevgisi, gerçekten ona değer veren bir kişinin onun hayatından tamamen gitmesi. Korkuları bu yönde ve bu kişi maalesef hani geçmişte size karşı hak ettiklerinizi verememiş ama şimdi diyor ki her şey senin adına yeni baştan sil baştan değiştirip dönüşecek ve bunu da karşındaki insan yapacak. Sen hiçbir şekilde harekete geçme, hiçbir şekilde hani ona bir adım atma. O zaten seni arayacak. Çünkü gerçekten çok merak ediyor ve sana karşı hissetmiş olduğu sevgi, aşk onu mutlaka sana getirecek gibi. Çünkü karşımızdaki insan oldukça sevgiye hani doymuş bir karakter. Seninle birlikte seni kaybetmek istemeyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kartların bana yansıması bu şekilde. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.